Evet arkadaşlar, kapılardan, P V C kapılardan soğuk hava geliyorsa bunların sebebi çoktur ama biz e, bir tanesini ele alacağız. Bu gördüğünüz demir parçalar eğer kırıksa içeriye kapı tam iyi kapanmadığı için içeriye soğuk hava gelir. Bazı problemler de bu fitillerin yırtılmasından dolayı kaynaklanır. Ama biz şu anda sadece yeni bu demirlerin yerine yenisini takacağız. Bazı demirler üçgen şeklinde oluyor. Bazıları da bu şekilde oluyor. Biz şimdi e, hırdavatçıya gittik. Bu şekilde olanı aldık. Bu şekilde aldığınız zaman her pencereye uyumludur. Siz şöyle takmanız yeterli. Tam ortasına gelecek şekilde. Gördüğünüz gibi. Orada vida yeri var. Hemen şimdi takacağız. Bunu ters taktık. Siz de aklınızda olsun. Ters takmayı bu şekilde kapanacak şekilde takın. Tam o içerideki delik var. O deliğe gelecek şekilde takmasını yapın. Biraz yukarıdaymış. Şimdi bu sağlam oldu. Kapıyı kapattığınız zaman kapıdaki dil deriz biz ona. O demir, yuvarlak demir buraya geçecek ve kapının sıkı kapanmasını sağlayacak. Şimdi durdur biraz. Evet arkadaşlar, şimdi penceremizin diğer demirine geldik. Bu demir de yine kırık. Onu da değiştireceğiz. Bu şekilde demirin şu yüzleri içeriye bakacak şekilde takıyoruz. Bir de deliğini görmeye çalışıyoruz. Arkasından vidasını takacağız. Penceremiz olur, kapımız olur. Aynı demirler arkadaşlar. Aynı demirlerden alıyorsunuz. Zaten söylediğiniz zaman size hırdavatçılar verir. üç beş tane demir için uğraşmanıza gerek kalmaz. Gördüğünüz gibi sağlam oldu. Kapıyı kapattığımız zaman kolu çevirdiğimizde buradan demir içeriye yerleşip sıkı kapanmasını sağlayacak. Kes yine. Pencerenizden ya da kapınızdan dediğimiz gibi soğuk hava aralardan geliyorsa Ya fitiller arızalıdır ya da bu demir kırıktır demiştik. Biz de bu demirleri kontrol ettik. Evet. Çünkü kapımızı kapattığımız zaman şuradaki demir buraya geçtiği zaman bu diğer taraf kırık olduğu için alttan geçiyor. O yüzden kapımız iyi kapanmıyor. Rüzgarlı havalarda buradan rüzgar içeriye giriyor arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Demirlerin yenisini takıyoruz. Üst tarafları taktık. Şimdi aşağıları takıyoruz. Bu demirler hem pencerelere hem de kapılara uygundur. Plastik kapılara, plastik pencerelere, banyo kapılarına, pencerelerine uygundur. Eğer plastikse P V C doğrama demirleri diyebilirsiniz buna. Bu şekil mandallardır. Kapıların kenarındaki demirler bunlara geçer. Şimdi yine aynı şekilde demiri görüyorsunuz. Şurada dilleri var. Bu diller tam bu boşluğa gelecek şekilde olacak. Yani şu iki tane demir dil tam bu boşluğa girecek. Ve orada delik var. O delik de tam şu deliğe denk gelecek arkadaşlar. Ona göre ayarlayacaksınız. Ve bu şu girintiler de kapının demirlerinin buradan kapıyı sıkıştırması içindir. Ters takmayın. Şimdi bu şekilde takıyoruz. Tam o diller yerine oturdu. Bakıyoruz delik yerine mi diye. Ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde yukarı aşağı ayarlayabiliyorsunuz. Evet. Tam yerine oturdu. Şimdi vida ile sıkıştırıyoruz. Eğer orada vida yoksa kapınızın demiri tam şuraya geldiğinde bir çizgi çekiyorsunuz. Kapının demiri. Ondan sonra bu demiri tam o çizgiye koyup matkap yardımıyla akıllı vida olacak. Yani akıllı vidayı hemen size göstereyim. Bu şekilde bu vidanın ucu P V C'yi, demiri deler, geçer. Gördüğünüz gibi matkap kullanmanıza gerek kalmaz. Matkap ucu kullanmanıza gerek kalmaz. İstediğiniz yere deler. Daha önce de zaten bu şekilde vida kullanmışlar buraları delmek için. Bunlar akıllı vida. Akıllı olmayan vida hangisi derseniz işte bu. Bu da normal vida. Akıllı vida isterlerse Onun ucu plastiği delip açmak için. Bu da normal vida arkadaşlar. P V C'lerde en çok akıllı vida kullanılır. Siyah olanlar, bu siyah olanlar en çok demirlerde kullanılır. Bunlar da e, delinmiş, matkapla delinmiş, arkasından plastik konulup içine yerleştirilen vidalardır. Şimdi kapımızı kapattığımız zaman kapının dili tam buradan geçecek. Buraya girecek ve kapının kolunu çevirdiğimizde sıkıştıracak arkadaşlar. Bazı kapılar bu demirler kırıldığı zaman kapılar iyi kapanmaz. Hatta bu demir buralarda aralarda kalır. Kapının kapanmamasını sağlar. Çok pahalı değil bunlar. Yaklaşık bir T L, iki T L gibi fiyatlara veriyorlar. Bütün pencerelerinizi, kapılarınızı kontrol edin. Bu demirlerden mutlaka, bu demirler mutlaka belli bir yıl sonra, beş yıl sonra, üç yıl sonra e, havanın durumuna bağlı zarar görür, kırılırlar. Onun için bu demirleri değiştirin. Kendiniz yapabilirsiniz. Çok kolay. Bakın tekrardan size hemen göstereyim. Kaç saniyede? Hemen yirmi saniyede bunu söktünüz, götürdünüz tamirciye. Dediniz ki ben bunun yenisini istiyorum. Hemen aldınız geldiniz. Şu iki deli yerleştirdiniz. Bu şekilde. Oradan hemen vidanın olduğu yeri ayarlıyorsunuz. Bu şekilde. Bütün pencerelerinizi, kapılarınızı kontrol edebilirsiniz bu şekilde. Bakın on saniyede, yirmi saniyede diyelim. Bir tane anahtarı değiştirdim. Tek demiri. Bir kapıda dört tane vardır. üç dört tane vardır. Bir dakikada, hadi beş dakika olsun, beş dakikada kapınızın komple demirlerini değiştirirsiniz arkadaşlar. Teşekkürler, iyi günler.